Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Araba 2 gündür burada yatıyor. Şimdi bir marş basacağız. Bakalım marş tekte alacak mı? Buz gibi hava ya. Camlarımızı da açalım. Açılıyor mu? Açılıyor. Anahtarımızı da takalım. Takıldı. Şöyle bir önümüzü temizleyelim. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi marşa basalım. Bismillah. Bir dakika. Ulan bu ne olmuş? Su geliyor mu? Donmuş ya bu. Her neyse arkadaşlar. Şöyle aracımız custom. Şimdi alalım manuel şeyi boşa. Bismillah. Tekte marş aldı arkadaşlar. Araba 2 gündür yatıyordu ve tekte marş aldı. Gördüğünüz gibi. Güzel güzel. Custom farkı. Gaz vermeyelim. Arkadaşlar kaç bakalım. Bakımına bakalım. Yağ ömrü ne kadar kalmış? 20.000 kilometre. AdBlue menzili 5000 kilometre. Egzoz filtresi %95 dolu. Şimdi temizlerdim de 20 dakika falan çalışıyor. Kalsın bence öyle. 154 kilometre boş depo gidebiliriz arkadaşlar. Ben pek ona inanmıyorum ama yine neyse. 100 kilometrede 10 litre yakıyormuş. İyi yakıyor şerefsiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere tek marşta çalıştı. Kış olmasına rağmen, 2 gün boyunca karda kalmasına rağmen çalıştı tek marşta. Kendinize iyi bakın. İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.